Sektöründe yıllardır süregelen deneyimiyle faaliyet gösteren Asyay, İzmir İtob Organize Sanayi Bölgesi'nde bulunan on bin metrekarelik kapalı alana sahip tesisinde üretimine devam etmektedir. Yüksek üretim standartlarına sahip Asyay, güçlü insan kaynağı ve yüksek teknolojiye sürekli yatırım yaparak işbirliği ve takım ruhunun üretimdeki gücünü göstermektedir. Aynı zamanda teknolojik gelişimin sürekliliği, güvenilirlik, ilkelerine bağlılık ve üstün iş ahlakına sahip misyonu sayesinde ülke ve dünya çapındaki profesyonellere hizmet sunmaktadır. Üretim hacmiyle doğduğu kent İzmir ve Ege bölgesinde birinci, Türkiye çapında ilk üçte olan Asyay, savunma sanayi, otomotiv, ziraat sulama sistemleri, beyaz eşya endüstrisi, elektrik elektronik gibi sayısız sektöre hizmet vermektedir. Asyay'da standart ve özel üretim bütün yaylar, alanında uzman kadroların denetiminde, tam otomatik ve tam kontrollü yüksek hassasiyete sahip makinelerde üretilmektedir. sıfır nokta on milimden başlayarak kırk iki milimlik yaylara varan geniş ürün çeşitliliğinde üretim yapmaktadır. Yerli malı üretim belgesi T S E bin dört yüz kırk iki, T S E on beş bin sekiz yüz, I S O dokuz bin bir, I S O on dört bin bir, I S O yirmi yedi bin bir, I S O kırk beş bin bir ve I A T F on altı bin dokuz yüz kırk dokuz kalite belgelerine sahip olan Asyay, Avrupa ve dünya standartlarında kalite yönetim sistemlerini uygulamaktadır. Firmamız ayrıca Milli Savunma Bakanlığı onaylı tedarikçi konumundadır. Ham madde girişinden tasarıma, üretimden kalite testlerine ve taşımaya kadar tüm süreçler Asyay'ın kendi bünyesinde gerçekleştirilmektedir. Güçlü ham madde ve ürün stoğu sayesinde yurt içi ve yurt dışındaki müşterilerine en kaliteli ürünleri zamanında ve uygun fiyatlarla üretmektedir. Asyay, ihtiyaçlarınız doğrultusunda sizlere hızlı, inovatif ve yenilikçi çözümlerle benzersiz kaliteli ürün deneyimi sunmaktadır. Güçlü ve dayanıklı ürünler için Asyay.